Bakalım şimdi ne yapacaksın kaptanın çocuğu.
Cemil?
Aramadın. Ne oldu, ilgini çekmedi mi yoksa?
Anlamadım.
Fotoğraf gönderdim ya sana, görmedin mi?
Ha, bir dakika, bir saniye bekle. Düşmemiş galiba, bir daha atsana.
Ha, tamam bekle atıyorum.
Ne bunlar Cemil?
Senin Nüzhet işte. Foyası ortaya çıktı. Adam bizden intikam almaya gelmiş.
Sen kimsin?
Asıl sen kimsin? Ne yapıyorsun burada böyle? Ne kadar zamandır evimi işgal ediyorsun?
Birkaç ay oldu galiba.
Bu kadar kısa sürede nasıl bu kadar samimi oldunuz Nalan'la? Anlayamadım doğrusu. Abi. Yapma, yapma. Nüzhet.
Hocam gel. Tam senin sevdiğin gibi yaptım. Sana ben bir çatal bıçak getireyim. Yok biz şöyle itibarlıyız. Böyle şerefliyiz. Enver Bey. Halit. Kimmiş aşağılık olan?
Ya ne oldu? Bir de herkes bana paranoya yapmışım gibi davranıyor. Al işte.
Kimseye söyledin mi peki?
Akşamı bekliyorum. Yemekte patlatacağım bombasını.
Ne bombası ya? Kiminle konuşuyorsun?
Cemil, kimseye söyleme olur mu? Şükran dahil kimseye bahsetme lütfen. Önce biz yüz yüze görüşelim. Söz ver bana. Söz mü?
Tamam canım, merak etme sen. Söz. Haberleşiriz sonra hadi.
Ya ne bombası diyorum abi.
Ne oldu ya? Müstakbel kocan yok mu hala? Nereye gitmiş?
Asıl onu sana sormak lazım. En son sen gördün onu. Umarım yine bizi utandıracak bir şey yapmamışsındır.
Bayağı inanıyorsun değil mi onun? Çok güveniyorsun.
Hı hı. Bir sakıncası mı var?
Ya ne sakıncası olacak? Ama bu yüzden hayal kırıklığın da daha büyük olacak.
<laughs> En azından benim kırılacak hayallerim var.
Sizi de boş bırakmaya gelmiyor. Ne oldu yine?
Bir şey oldu yok Şükrancığım. Abime nereden yüklendiyse bir özgüven yüklenmiş de onunla alakalı sohbet ediyorduk.
Hmm, evet aynen öyle oldu. Gökte ararken yerde buldum canım benim.
Cemil, tamam sen bırak şimdi onu da. Bu tüp bebek tedavisi için yeni bir doktor buldum. Bu seferki çok iyiymiş.
Tamam canım. Gideriz. Çocuk da yaparız, kariyer de yaparız. Sen merak etme.
Allah Allah. Nalan haklıymış. Ha? Sana böyle bir özgüven yüklenmiş. Hayrola?
Ben kafaya koydum Şükran. Bu aileyi yakında ben yöneteceğim.
Tamam, tamam. Görüşürüz. Şaziye teyzenle konuştum şimdi. Ortalık karışmış yine.
Aa, ne olmuş?
Seniha miras davası açacakmış ailesine.
Aa.
E, nihayet. Yani geç bile kaldı bence.
Yani kendisini zerre kadar sevmiyorum ama kız bu konuda haklı. Payı neyse versinler.
Vermezler. Kimse vermek istemiyor. Bu işin zengini fakiri yok ha. Tutturmuşlar kıza verelim de damat mı yesin diye. Ee, gelinin çatır çutur yiyor ama.
Aşk olsun. Bana mıydı şimdi bu laf?
Hayır Şükrancığım, olur mu öyle şey?
<laughs> Takılıyorum sana. Hem yani ablacığım herkes evlenmek zorunda değil ki değil mi? E, Bekarı var.
Evlenip boşananı var.
Tabii var ki var.
Doğru vallahi. Ben olsam en çok kızıma veririm. Neden? Dik dursun. Üç kuruş için elin adamını ağzı eğmesin.
Ya sana helal olsun Şerife ablacığım ya. Parti kuraya vereceğim yemin ediyorum.
Ee, delilendi mi?
Bir de şundan şöyle.
Hadi dokuna.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.